Lan titreyip durma lan, hiçbir şey göremeyem. Tampon.
Sen tamponu koyarken ben dikeyim dayı.
Yok la, daha böbreki bulamamışım.
Bir dakika bakar mısınız?
Buyur.
Ne oluyor burada?
Ameliyat.
Hanım evde ameliyat olur mu, hastaneye götürsenize.
Senin hastane fiyatlarından haberin yok galiba. Biz her işimizi evde görürüz.
Peki peki, sana evde doğumun zararlarını anlatmak gereksiz.
Buyur.
Hiç hiç sana demedim. Ben başka bir eve gideyim. Bakar mısınız?
Ha buyur, ne istiyorsun?
Ne yapıyorsunuz siz burada?
Tarlayı kazıyım, buğday ekeceğiz de.
Tarla mı?
Geçen yıl domatesle marul ektiydik. Bizim evde ekmek çok fazla yedi. Onun için bu sene buğday ektik.
İnanamıyorum.
Evet çocuklar. Türkiye'nin başkenti neresiymiş?
Ankara.
Ne oluyor burada?
Vallahi beyefendi okullar çok masraflı. Çocukları okula gönderemiyoruz. Biz de eğitimi evde veriyoruz.
Gördüğünüz gibi efendim. Ben diyorum ki eğer biz göstermelik tedbirler yerine kalıcı köklü çözümler üretemezsek bu halk seçimi evde yapıp hükümet kurup